Yüksekten korkmayan insanda bir arıza vardır. Bak dikkat et. Hepimiz muhtemelen uykuya dalmadan önce böyle düşme ve irkilme rüyaları görürüz. Milyonlarca yıldır muhtemelen ağaçta yaşayan falan atalarımızın da hep deneyimlediği bir şey olduğu için yardan, daldan falan düşmek hep tehlikeli. Ama dikkat et, 180-200'le giden arabanın ön koltuğunda oturunca bu kadar korkmuyoruz. Niye? Doğrusal hızlanma tecrübemiz evrimsel olarak hiç yok ki. Kim bir arabanın yanına oturdu da 100 kilometre hızla gitti şimdiye kadar? O yüzden duvara çarpınca anlıyoruz ne olduğunu. O yüzden yükseklik korkusu sağlıklı, doğrusal hızlanmadan korkmamak da sağlıksız. Yani buna ciddi biraz da akıl koymak lazım. Evrimsel olarak hazır olduğumuz bir konu olduğu için eğer hayatını çok etkiliyorsa yardım alabilirsin. Tabii ki bu yönetiliyor. Fobi haline dönmemesi lazım. Ama hep ilginç bulduğum bir şey vardır. Uçaktan çok kişi korkar. Özellikle havalandıkça korkar. Bulutların üstündeki Allah'ım bakamaz falan. İnerken şehir görünmeye başladığında rahatlar. 400 metre var daha. Ne rahatlıyorsun? Sanki buradan düşünce sağ kalacak. Yani mantıklı bir şey olmadığı çok aşikar. O yüzden bunda çok akıl mantık aramayalım ama dediğim gibi güncel hayatımızı zorluyorsa ona bir çözüm bulalım.